Evet, şimdi Şila'mızı götürüyoruz. Nereye? Ee, kuaföre götüreceğiz Şila'mızı tıraş ettirmeye.
Kuaföre. Köpek kuaförüne.
Evet. Bir hafta öncesinden randevu yapmıştık aslında. Bir de pazarlık da yaptık. Burada pazarlık sistemi var arkadaşlar. <laughs> Biz mesela şey diyoruz. Ya bütçemiz yok diyoruz. Şu fiyat olur mu diyoruz. Üç aşağı beş yukarı anlaşıyoruz yani.
Ama burada genelde yani her yerde pazarlık yapabilirsiniz ama indirimler yüzde on, standart yüzde on.
Evet. Yüzde on sadece pazarlık payı var. Yüzde onu satıcı mutlaka yapıyor. Yani neresi olursa olsun, yani ister e, eczane olsun, ister marketler olsun, yani neresi olursa olsun, sadece kurumsal marketler hariç.
Elektronik mağaza olsun.
Yani böyle büyük marketler, işte böyle mesela Migros gibi falan tarz yerler. Onlar bir tek oralarda pazarlık olmuyor. Onun dışında her yerde biz pazarlık yapıyoruz. Her yerde. Ne olursa olsun, ne alırsak alalım. Şöyle biraz mahalleyi göstereyim size.
Teyze.
Bakın akbabalar bekliyor burada. <laughs> Kuaför açık açık.
Çık burada.
Kuaförümüz burada. Akbabalara bakın arkadaşlar Allah aşkına. Git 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 Tarık. Akbabaların olduğu yere git. Bak bak bak. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Şunlara bak. Tavuk gibi geziyorlar.
Ben de gideyim ya.
Ha?
Ben de gideyim.
Tamam. Aha.
Şimdi gelmedi ya, inşallah şimdi de kabul eder yani.
Ha?
Şimdi inşallah kabul eder.
Geldik kuaförümüze, bakalım. İnşallah kabul eder.
Git sorunca bakalım ne olur.
Hadi bakalım.
Ya gördün mü? Motosikletin arkasına koymuş.
Ne?
Motosikletin arkasına hoparlörü koymuş diye varsa burası.
Hadi ya, bir şeyin tanıtımını yapıyor.
Bağırtıra bağırtıra gidiyor. Ya biraz işte yapıyorlar.
Evet, bizim sitemiz gibi bir site daha yapılıyor burada. Ama her yerde yapıyorlar Tarık, fark ettiysen.
Evet.
Bayağı gelişiyor. Hızlı gelişiyor bir de. Yabancı müteahhitleri el atmış buraya.
Vallahi beş sene sonra buralar.
Bak burası da tavuk çiftliği. Biz hep gelip tavuk malzemelerini, et, işte şunları bunları buradan alıyoruz. Çiftlik burası, koca fabrika. Bizim işte semtimiz burası. Evet, yeşil ve doğal. Ve de çok güzel değil mi kocacığım?
Evet. Sol taraf orman zaten.
Aynen.
Onun sağ taraf da ormanlaşmış artık.
Evet.
Sağ taraf normalde sahipti ama yine de ormanlaşmış.
Aynen. Burada ev almak bayağı uygun fiyatları. Arsa almak uygun.
Ama tabii biz artık e, gezmeye devam ede- edeceğimiz için öyle bir niyetimiz yok şu anda burada.
Ama yerleşeceğimiz yerde var.
İnşallah bakalım hele bir gezmelerimiz bitsin.
İhtiyaç bir kardeşim, ne yapayım ben ne yapabilirim? Vallahi benlik bir şey yok böyle.
Yok aşkım yok. Siesta on ikide başlıyor.
Bak görüyor musun? Her taraf, her taraf kapalı.
dörtten bitiyor, üçten bitiyordu.
Yani normalde dörtte bitiyor da.
Sıcaktan dolayı aynen.
Sıcaktan dolayı.
Bak bir dakika, buralarda yavaş git de dur, şurada, şurada bir yerde olacak. Ben görmüştüm buradan geçerken. Üzerinde satılık yazıyordu.
Hı hı.
Her yerde pet shop var. Her yerde böyle adım başı adım başı pet shop var. Çünkü her evde mutlaka iki tane, üç tane ya da dört tane, beş tane hayvan var.
Yani ne kadar sokak köpeği çok olsa da evde besleyen de çok.
İki köpek, iki köpek, kedi mutlaka evde evlerde var. Şunun üstünde miydi? Neredeydi? Bir yerde yazıyordu. Yok ya.
Besleyen de çok yani.
Buradan şeye giderken biz o merkeze giderken, yani Ribeirão merkezine, orada vardı.
Neredeyse her evde köpek var.
Evet. Şila'yı kuaföre götürdük, getirdik. Böyle güzel kurdele de takmışlar kızıma. Kızım ne güzel olmuşsun sen öyle annem. Ne güzel olmuşsun bir tane. Ay kızıma güzel kurdeleleri takmışlar. Dünya güzel olmuşsun kızım. Hep tıraştan sonra mutlaka böyle şey yapıyor. Kuyruğu kaşınıyor. Geçen de gittik böyle seyahate, şimdi çıkacağız ya biz tekrar yollara. O yüzden böyle bir mangal aldık. Ee, şöyle döküm gibi bir şey ama bayağı fiyatı da uygundu. Şöyle kapaklı. Şöyle yapayım. Ay nasıl? Döküm şeklinde. Dedik yollarda kullanırız. Yanındaki de kömür tabii. Güzel biraz serinlik çöktü şimdi. Çok sıcaktı. Yalnız panik atağı tutmuştu şeyde, kuafördeyken. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi biz alışveriş yaptık geldik. Ondan sonra dedik şimdi mangal almıştık yolda kullanmak için. Dedik bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Yapabilecek miyiz? Biraz böyle değişik bir model. Kapaklı olduğu için dur bakalım.
Bir bakalım benim kocam nasıl yapabilmiş mi? Aşkım. Nasıl? Mangalımız iyi mi, barbekümüz?
Güzel kardeşim, güzel. Ne pişirme. Hem kılçıktan mangal.
Bir de böyle biz her akşam şöyle masamızı koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi burası bizim e, balkon, bahçe. <laughs> Hepsi bir arada. Ondan sonra böyle oturuyoruz. Şimdi bir tane fan benim, bir tane fan eşimin. Böyle gördüğünüz gibi önümüze koyuyoruz çünkü sıcak buralar çok sıcak olduğu için.
Yanlış anlama, sıcaktan değil. Sivrisinek gelmesin.
<laughs> Bir de sivrisinekten tabii. Yani sinek artık, gerçi sineklere de artık alıştık. Ee, pek böyle ısırmıyorlar eskisi gibi. Daha az, değil mi? Şöyle kapaklı bak gösterelim Tarık. Aç onun kapağını.
Açayım.
Brezilya'da o kadar güzel böyle e, çeşit çeşit mangal çeşitleri var ki. Böyle de- değişik değişik mesela şeydir. Bir de e, böyle mesela bahçede e, şey tencere yemeği yapabilmek için bir de onun için de ayrıyeten böyle mangal tarzı bir şey var. Üstüne tencere koyuyorsun. Çeşit çeşit model model. Bir gün onu da göstereceğim. Sitemiz her zaman olduğu gibi sakin. Kimse şu anda pek dışarıda yok. Şimdi birazdan köpekleri doyurmaya gideceğiz. Biz her akşam düzenli olarak e, sokak köpeklerini doyurmaya gidiyoruz. Bazen beş, bazen on tane, bazen üç tane. İşte köpüşler var böyle e, sitenin girişinde. Gidip onlara bakıyoruz. Bakalım şimdi birazdan onlara yemek hazırlayacağım ben yine. Size bugün bir de ayrıyeten yaptığım yemeği göstereyim. Lahana çorbası. Ee, bu bizim bölgede buna çortu taplaması derler. Gördüğünüz gibi lahanadan yapılır. Ve e, içine bulgurdan e, köfteler ya da böyle şey hmm, basılı böyle evet köfte tarzı şeyler koyulur. E, içine e, yani kıymalı olur. İstersen kıymasız da yaparsın. E, böyle e, bunu ben annemden öğrendim. Annem çok güzel yapardı. Anneme buradan selamlar. <laughs> Annemin spesiyalıydı bu. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu lahanayı e, turşu yaparken sadece nohutla yapıyorsun. İçine sirke falan koymuyorsun. Çünkü sirke tadını tamamen bozuyor. Bunu Ruslar da yapıyorlar ama Ruslar e, şey, değişik tarzda yapıyorlar. İçine mesela havuç falan da koyuyorlar. E, tuzda biraz ovup onun suyunu tamamen alıp susuz basıyorlar onlar. E, değişik bir model. E, o da güzel oluyor. Ama bizim yaptığımız nohutla olan. Nohutla turşuyu kuruyoruz. Sonra ekşidikten sonra e, nohutlu, buğdaylı ya da böyle